بسم الله الرحمن الرحيم. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, insanı en güzel biçimde yaratan Yüce Allah'a ve o Yüce Allah'ın selamı alemlere rahmet olarak gönderdiği Muhammed Mustafa'ya ve onun tertemiz ehli beytine olsun. Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Bir seri, bir sıra giriş derslerini ele aldıktan sonra ayrıntılı bir şekilde usulü din konularını ele alacağımızı belirtmiştik önceki derste. Yine aynı şekilde geçen derste Allah'a inancın fıtrı bir inanç olduğunu, insanın doğasından kaynaklandığını ayetler ışığında ifade etmeye çalışmıştık. Buna rağmen eğer bir insan gerçekten Allahu Teala'nın varlığında tereddüt ederse veya tereddüt duyuyorsa, yine bu şekilde bu yine bu noktada getirdiği kesin deliller inşallah o insanın şüphesinin bertaraf olmasını, yok olmasını yol açacaktır. Bu noktada böyle bir şeyin yapılması gerektiğini, yapılmaması gerektiği kendi başına bir tartışma konusudur. Bir ayet-i kerimeye değinerek konuya açıklık getirmek istiyorum. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kezalike yubeyyinullahu lekum ayatihi leallekum taqilun. İşte böyle Allah açıklar sizlere ayetlerini. Ne için açıklar? Leallekum, umulur ki siz taqilun, akıl edesiniz. Alemdeki her şey Allahu Teala'nın ayetidir. Biz o ayetlerin bizlerde oluşturacağı aydınlığa, aydınlanmaya teveccüh edersek, bunu sağlarsak bizde var olacak şey akıllanmadır. Allah ayetlerini bizlere açıklar ve bizde ne olur? Akıl ederek onu anlama var olur.
Geçen derste bilimin insana verdiği şeyin ibret alma olması gerektiği, vermesi gereken şeyin ibret alma olması gerektiğini açıkladık. Bu konuda bir ayet okumuştuk. Neydi ayeti kerime? Bu örnek ayetlerden birini ifade ettik sadece. Yukallibullahu el-leyle ve'n-nehâre inne fî zâlike le'ibreten le'ulul absâr. Diyor ki Allahu Teala geceyi gündüzü döndürür. Şüphesiz bunda basiret sahiplerine ibret vardır. Bu girişi yapmamın sebebi neydi? Biz gerçekten Allahu Teala'nın var olduğunda tereddüt edersek, böyle bir şüpheye düşersek, neye başvurabiliriz? Kendi nefsimizde bunun cevabını ararız. Buna hadis nefs dedik. İnsanın böyle bir şeyi gerçekleştirmesi durumunda Allahu Teala'nın varlığından şüphe etmesinin mümkün olmayacağını ifade ettik. Kendi nefsine dönebilen, kendi nefsini idrak edebilen bir insan orada sadece Allah'ı görür. Ki bu belirli ön gereklilikler isteyen bir noktadır. Ki asıl da budur dedik. Nasıl ön gereklilikler ister? Kısaca ifade edip kendi şeyimize geçelim. İnsanın fıtratını, o yaratılış halini koruması gerekir. Toplumunun, tarihinin öngörülerinden uzak olması gerekir. Hayvani özelliklerinin ifrat noktasına, aşırılık noktasına ulaşmamış olması gerekir. Manevi, ruhi ihtiyaçlarının köreltilmemiş olması gerekir. Ki bu kendi alanında bir konudur. Şimdi dersimize dönecek olursak. Neydi sözümüz? Allahu Teala'nın var olduğundan birisi tereddüt duyuyor. Şüpheye kapılmış. Bu insanın ne yapması gerekir? Bu şüphenin sonuçlandırılması gerekir kişi tarafından. Neden? Çünkü çok temel bir şüphedir. Gerçekten insan bu noktada bir şüpheye kapılırsa hayatının bütün her şeyini değiştirecek ölçüde bir tereddüt ve şüphedir. Yaptığı her şey bu eyleminin içinde şekillenecekti. İlk temel sözümüz neydi bizim bu derslerdeki? Sizin ideolojiniz, dünya görüşünüz, dünyaya bakış açınız neyi sağlayacak?
Hayatınızda gerçekleştirdiğiniz bütün davranışlar, ahlaki tavırlar, ibadetler anlam kazanacak. Anlamlandıracak. Doğru yoldaysanız doğru yolda ilerlemenizi sağlayacak. Eğer doğru yolda değilseniz bu davranışlar sizi isteseniz de istemeseniz de bir şekilde doğru yoldan uzaklaştıracak. Çünkü doğru yolda değilsiniz. Bu temel mantıksal bir yaklaşımdır. Şimdi bu noktada İslami düşünürlerin, Hristiyan dünyasındaki düşünürlerin, Yahudi düşünürlerin, semavi dinlere hizmet eden düşünürlerin çeşitli delillendirmeleri vardır. Buna geçmeden önce ne dedik? Bu tereddütü yaşayan insan bunu bertaraf etmelidir. Bunu neyle sağlar? Kendisinde ne var? İdrak noktasında neye sahiptir insan? Akla. Maddi bir şeyi idrak etmek istiyorsa neye sahiptir insan? Duyu organlarına. Göz, kulak, burun, dokunma gibi. Şimdi insan hissedebilir duyu organlarıyla, akledebilir zihniyle. Önünde ciddi bir tereddüt söz konusu, bunu bertaraf etmek istiyor. Böyle aşamalı bir şekilde ifade etmek istiyorum. Daha net bir kavrayış ve anlayışa ulaşalım. Gelişi güzel ifade edebiliriz. Şu konuda delil şudur, şudur, sonuç budur. Bundan daha çok bizim zihni seyri yaşamamız daha önemli. Biz bu şüpheyi nasıl bilgi noktasına, bilgi durağına vardırmalıyız? Doğru bir analizle, doğru bir hareketle. Manevi bir varlığı ki maddi bir varlık değildir. Allahu Teala cisim değildir. İnşallah bunu ileride konuşacağız. Maddi yöntemlerle keşfetmek yanlıştır. Ben Allahu Teala'yı duyu organlarımla hissedemem. Ama Allahu Teala'nın eseridir bu alem. O eserden ibret alabilirim ayeti kerimede ifade edildiği gibi. Ve onun varlığına, onun nasıl bir varlık olduğuna buradan gerekli bilgilere ulaşabilirim.
Ya ya Allah, ya ya Allah, ya Rab.
İlk noktamız neydi? Akledebiliyorum, hissedebiliyorum ama Allahu Teala maddi bir varlık değil. Ben his yollarımla onu tanımaya kalkışmamalıyım. Bu çok önemli. Bu temel hatamız bu. Çok yaygın bir ifade vardır. Ben görmediğim şeye inanmam.
Ben görmediğim şeye inanmam. Çok güzel. Temelde yanlış bir yaklaşım değildir. Maddi varlıklar için geçerli ve olması gereken bir yaklaşımdır. Mevla'yıl Muvahhidin, yani inananların, inançlı insanların önderi denilen kişi İmam Aleyhisselam bu konuda şöyle buyuruyor. Diyor ki hakla batılın arası dört karıştır. Şeyler için geçerli olan yaklaşımdaki bir yöntemdir. Şimdi bunu da ifade ettikse bir sonraki aşamaya geçelim. Bir sonraki aşama ne olacak? Akletmemiz olacak. Burada iki tane temel sorunumuz var. Onlar ne? Biz aklı mehz dediğimiz salt akılla ki burhan oluşturur, burhanı sağlar, kesin bilgiye oluşturur insanı. Bu yöntemle ilerleyebiliriz. Bunun bir gerekliliği vardır. İnsanın böyle bir yöntemle bilgiye ulaşmak istemesi çok doğal ve iyidir. Sorun nedir? Gereklilik nedir? İnsanın böyle bir yetiye kendini kavuşturmuş olması gerekir. Gerekli, gerçekçi felsefe ve mantık eğitimini, gerekli marifi algılama eğitimini, illa felsefe derken işte felsefe okumayı kastetmiyoruz. Yani insanda o realist, gerçekçi zihin dünyasının oluşmuş olması gerekir. Böyle bir yaklaşımda bulunabilmesi için. Birçok Allah'ın varlığını ispat eden ayrıntılı delillerin temel sorunu budur. Böyle bir realist yaklaşımın, gerçekçi yaklaşımın ürünleridir. İnsanoğlu muhatabımızsa şu anda yaşayan çok az insan bu düzeydedir. Biz insanlara böyle bir sunumda bulunalım. Akli yaklaşımın ilk noktası buydu. İkinci noktası neydi? Bizim tarafta bu kuramı, bu zihni oluşturabilmemiz için hisleri kullanıp gerekli yargıya kavuşmasına yardımcı olmak. Bu genel insanların anlayabileceği bir yöntemdir. İşin ilginç tarafı salih insanlar ve bunların önünde öncüsü olan Ehl-i Beyt imamları bu yöntemi benimsemişlerdir. Yani yeri geldiğinde çok felsefik yaklaşımlarda bunları kolay netleştirmişlerdir. Ama genel olarak insanlara bu ikinci yöntemi, yani algılayabilecekleri dünyevi değerlerle o yargıya ulaştırmak, daha sonra da onun varlığını ispatlamak. Bu yerinde.
Aşama aşama geldik. Bir, tanımak, hakkında şüphe duyduğum varlığın çeşidini belirlemek. Hangi yetimi kullanmalıyım onu belirlemek. Hangi yetim hangi alanda kullanılmalıdır onu belirlemek. Akıl, his. Üçüncü bir yeti söz konusudur ki daha sonra ifade edeceğiz. Bunu gündem etmeme sebebim ki insanın manevi seyri dediğimiz veya ehil insanların seyri suluk dediği yöntem, bu genel bir yöntem değildir. Yani her insan özde eğer o fıtri duygularını, fıtratını koruyabilmişse zaten temel eğilimi bu yöndedir. Yani bu yüzeysel de olsa bu insanın bu noktada bir şüphesi söz konusu olmaz. Daha önceki derslerde de ifade ettik. Peygamberlerin temel muhatapları aslında bu insanlardır. O fıtri özelliklerini kaybetmemiş, fıtratlarından tam olarak uzaklaşmamış insanlar veya fıtratları uyandırılabilecek insanlara karşı böyle bir yaklaşım sergilemişlerdir. O insanları muhatap alıp onu icat etmek, yani onu uyandırarak inanç yaşanmasını, inancın oluşmasını sağlamak ve o ebedi saadetlerini yaşayacakları, sağlayacakları, elde edecekleri dini desturlara uymalarını sağlamak. Dedi ki asıl olarak peygamberler gelip Allah'ın ispatıyla muhatap olmadılar. Çünkü insanın doğasında var olan bir şey olduğunu ifade ettik. Yine dedik böyle bir tereddüt söz konusu ise insanın sahip olduğu idrak yöntemlerini kullanarak insanda bunu oluşturacağız. Salt akılla konunun ele alınmasına bir eleştiri getirdik. Neydi? Kişide böyle bir yetinin oluşması gerektiğini ifade ettik. Bunları böyle ayrıntılı olarak teker teker ifade ediyorum. Çünkü bu noktada yapacağımız bir hata, alacağımız sonuçlarda da, bulunacağımız yaklaşımlarda sorun doğurur. Yani bizler neyi, nasıl elde etmemiz gerektiğini kavrayamazsaksa yanlış yapmak durumunda kalacağız. Çok güzel. Bunu da ifade ettik. Şimdi gelelim biraz daha ayrıntılı bir şekilde. Şunu ifade etmek istiyoruz. Islam dünyasında veya inanç dünyasında, semavi dinlerin dünyasında Allah'ın varlığını ispat etme noktasında çeşitli yaklaşımlar bulunulmuştur. Bunları teker teker sıralayıp bunun en anlaşılır olanını ayrıntılı bir şekilde bir dahaki derste ifade edeceğiz. Bunlar nedir? İlk olarak ifade edebileceğimiz şey nedir? İmkan alem dediğimiz bir delil. Kısaca bunları ifade edeceğim. Bunların birisinin üzerinde ayrıntılı bir şekilde duracağım.
Buradaki temel nokta nedir? Alemde, gördüğümüz varlık alemindeki her şey mümkün varlıklardır. Yani yaratılmış varlıklardır dini tabirle. Varlıksal olarak da var olmaları gerekli olmayan, var olmak zorunda olmayan varlıklardır. Yani ben, duvar, saat, etrafımdaki her şey var olabilirdi de, var olmayabilirdi de. Bu imkan alemdir. Yani alemdeki her şey, bizim ilişkide olduğumuz, idrak ettiğimiz her şey imkan dahilinde varlıklardır. Ve imkan dahilindeki varlıkların var olabilmesi için vacip bir varlığa ihtiyacı vardır. Yani olması gerekli o zorunlu varlık yoksa imkan dahilindeki varlıkların da var olması mümkün değildir. Buna burhan imkan alem denir İslam dünyasında. Bu temel ve öz bir yaklaşımdır. Bunu felsefik olarak ele aldığımızda çok aşırı açıp imkanın ne olduğunu, vacibin ne olduğunu ifade etmemiz gerekir. Bu da dediğimiz gibi o yeti gereksinimler gerektirir. O yüzden çok fazla üzerinde durmak istemiyorum. İnşallah ileriki derslerde vacib-ül vücut konusunu ele alacağız. Bu burhanı temel olarak ifade ettiğim miktarla bile orada düşünecek olursanız da net bir yaklaşıma kazanırsınız. Hayatımda var olan her şey, alemdeki her şey mümkün varlıklar olabilirlerdi de olmayabilirlerdi de. Varlar. O zaman bu var olan imkani varlıkları var olmasını sağlayan vacip bir varlığın gerekliliği. İkinci olarak neyi ifade etti bizim düşünürlerimiz genel olarak? Hudus. Alemde var olan her şey yoktu, sonradan var oldu. Yani bizim ilişkide olduğumuz bir varlık tasavvur edebiliyor musunuz? Bu hep vardı. Buna diyorlar burhan-ı hudus. Daha çok kelamcı insanların, kelam ekolündeki insanların başvurduğu bir yaklaşım. Yani her şey yoktu ve var oldu. O zaman var olan bir varlığa ihtiyaç. Bakın bu kuramlar üzerinde çok temel bir ayrılık yoktur. O asıl nokta var olan her şeyin var edene ihtiyacı noktasıdır. Yine konuyu çok uzatmak istemiyorum. Bu ikincisini de ifade edip dersi bitirip bir dahaki derste inşallah devam edeceğiz. Neyi ifade ettik? İlk olarak imkanı alem dedik. Yani var olan varlıkların var olmak için vacip bir varlığa ihtiyacı. Daha sonra var olan bütün varlıkların daha önceden var olmadığını, var olmak için var olan bir varlığa ihtiyaç duyduklarını ifade ettik. Bunlar felsefik gereklilikler içeren yaklaşımlardır. Ki bunu halk düzeyinde ifade etmenin çok büyük bir getirisi olmamıştır.
Üçüncü olarak nezm, düzen dediğimiz bir şeydir ki bizim burada ele alacağımız, ayrıntılı bir şekilde ifade edeceğimiz derstir. İnşallah bir dahaki derste buna değineceğiz. Bugünlük bu kadar yeterli. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.